Kızlar ne yapıyorsunuz?
Anne biz çok sıkıldık.
Ah bismillah. Ne, ne çok sıkıldınız. Ben de sizin için bir şey getirdim.
Barbie'yi yazacağız.
Nereden bildiniz?
Ben, ben Meleklerin kulağına söylemiştim.
Ah evet, hadi Barbie'lere havuz yapalım mı? Ne dersiniz?
Hayır.
Hadi bakalım Barbie'lere havuz yapıyoruz.
Ama Barbie, Barbie geldi.
Geçin bakalım. Hadi gel. Barbie'ler nerede? Alın bakalım.
Barbie'ler burada.
Ah evet, al oradan Barbie'leri.
Deniz kızı Barbie'yi unutmayalım.
Diğer Barbie'ler nerede? Diğerleri nerede Masal? Di- Tamam.
Deniz kızı Barbie. Diğerleri de burada.
Sizin o kadarcık mı Barbie'niz var?
Yüzme Barbie'yi unutmayalım.
Evet, mayolu Barbie.
Bir tane daha mayolu. Ve bir tane daha mayolu.
Balerin Barbie. Ariel. Bu kadar mı? Diğerlerini de seçelim mi? Hadi alın bakalım kutuları.
Anne, anne, anne ama hepsi sığamaz. Biz de, biz de, biz de.
Aa, Cicciobello'lar siz de mi istiyorsunuz?
Biz de.
Hadi gelin bakalım.
Ama burada su yok.
Evet, birazdan dolduracağız Cicciobello'ları.
Ha.
Oturun bakalım, sizi de götürelim. Alın bakalım kutuları. Hı, al Barbie kutularını. Harikasın. Hadi bakalım Barbie evine. Melekgül sen de diğer kutuyu al anneciğim. Hadi al bakalım diğer kutuyu.
Aa!
Nerede Barbie'lerin kutusu Melekgül?
Anne saçına sakız yapışmış.
Bul bakalım hangisi?
Bu.
O mu? Hayır, orası değil.
O sakızı çıkarttım. Bu.
Hayır, orada taçlarınız var. Nerede?
Eline tuttuğun yer.
Hayır, orada da Barbie evi ve eşyaları var.
Eline nereye tutuyorsun?
Hayır, orada da minik oyuncaklar var. Evet, orası Barbie'ler. Al bakalım Barbie kutusunu sen de. Hadi in bakalım. Koş Barbie evinin önüne.
Çok ağır bu. Aa, taşıyamıyorum.
Hadi. Hadi ablası yardım et. Koş koş Masal. Çok ağırmış, taşıyamıyormuş.
Çok ağır bu.
Hadi bakalım.
Bırak bırak.
Hı, koyalım. Aa, bir de Barbie havuzumuz da var ya. Bence ikisini de doldururuz. Ne dersiniz?
Olur.
Bunu da böyle koyalım. Ama durun, evi böyle çekelim önce. Bir dakika, bana bir izin verin. Hadi bakalım.
Ah beni kim unuttu?
Havuzuyla kaydırağını da koyun.
Ben yüzmeyi çok severim.
Ken sen de mi havuz istiyorsun?
Hı.
Tamam, kendi havuzumuza gelecek. Hadi bakalım kaydırakla havuzu da yerleştir Masalcığım, takalım. Hadi Melekgül sen de al.
Bu yana yatıyor.
Onları da takalım. Tak bakalım.
Tamam tamam.
Ee,
Hah, tak bakalım.
Gel giydirelim. Ha, sen giydir gel.
hadi.
Sen giydir gel. Gel sen giydir gel.
Ama doğru ya.
Yardımcı olmamı ister misin? Burada bak yeri var bunu.
Gel giydirelim gel.
Bu şekilde takacağız.
Sen giydir gel.
İşte buraya bunu takalım. Tamam, havuzunu da koymuş. Oh, Ken girmiş bile havuza. Onu da koydunuz. Aa, şey de yapalım.
Ama havuzda su yok. Ne zaman dolduracaksınız?
Ken biraz sabırlı ol. Birazdan dolduracağız ya.
Bingi bingi bingi.
Ay Masal, bütün bebekler de istiyor. Ne yapacağız ya? Ay bak şezlongu da.
Havuz.
Şezlonglu oyun alanını da alalım. Hı, onları da alalım bir güzel. Onları da koy bakalım.
Şapka. Kafasına güneş almasın.
Kimin şapkası? O bebeğin şapkası mı? Ya da kimin?
Ha, koy bakalım Melek Gül sen de. Oh, şimdi burayı hazırladık.
Bunu,
Barbie'lerimize bakalım. Başka kim gelmek ister?
bunu bu tak.
Kim taksın?
Bu.
Tamam, tak bakalım onun kafasına oluyor mu? O da mı girecekmiş? Oo, Masal herkes de havuzumuza girmek istiyor. Hadi bakalım başka.
Ben de bak benim üstümde mayon var.
Oo, sen de mi girecektin? Tamam, sen de gir. Bakalım kim varmış? Hamile Barbie'miz varmış. Sen girmesen olur mu bugünlük?
Ama bu yaşı su.
Sen burada. Evet, orası sıkışık oldu. Sen diğer havuza koy istersen onu Melek Gül. O da diğerinde dursun.
Ama bu yaşı da su.
Sen bugün girmesen olur mu? Ay tamam, ben bugün girmeyeyim zaten. İyice ağrılarım arttı. Birazcık doğumum da yaklaştı ya. Ben en iyisi girmeyeyim. Sonra havuzda mikrop falan kapabilirim. Ben bekleyeyim. Hı? Tamam bakalım, hadi sen git. Başka gelecek olan var mı?
Diyecektim.
Aa, seni koyduk ya, sen hangi ara gittin? Melek Gül mü götürdü? Melek Gül o da girmek istiyormuş anneciğim ya sen.
Ama su su oldu.
Evet, biraz sıkışık oldu. Bence diğer Barbie'leri daha sonra koyalım. Tamam o zaman orası öyle kalsın. Hadi bakalım.
Suya. Ne zamansın, ne zamansın ya?
Hadi bak. Tamam tamam, şimdi getireceğim. Bu kadar.
Belki bunda su var mı?
Hayır, orada da henüz su yok.
Ne zaman su dolduracaksın?
Tamam, sabırlı olun, sabretmek çok güzeldir. Biliyor musunuz, sabretmeniz lazım. Sabredin, şimdi su dolduracağız.
Buraya ben oturacağım.
Aa, kavga etmeyin ama iki.
Ya ben oturacağım. Hı.
İkiniz de oraya sığarsınız Cicciobello'lar, kavga etmeyin ama yaramazlık yapmayın.
Ha. He.
Hadi bak, biriniz böyle oturun. Biriniz de böyle oturun. Tamam mı? Hadi bakalım, su gelecek zaten. Şimdi havuzu dolduracağız. O zaman eğlenirsiniz. Burada kalın. Arkadaşlar siz de havuzumuzu merakla bekliyorsanız hemen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenin. Biz de su dolduruyoruz. Hemen ben getireyim suyu. Evet, suyu getirdim. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ama önce bebekleri...
Ben balon buldum.
Ay, balonla mı oynuyorsun? Crybabies, balonu nereden buldun? Pardon, Cicciobello. Nereden buldun balonu?
Oyun alanındaydı. <laughs>
Ay ne güzel oynuyorlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Balonla oynuyorlar. Melek Gül, küçük bebekleri çıkartalım. Su doldururken onların yüzüne gelmesin.
Ay sana, ay sana koy işte.
Tamam, bebekleri çıkar, şezlonka koyalım anneciğim.
Tutamadım ama ya.
Böyle, tamam mı? Heh, koy bakalım.
Bu ay sana, ay sana, sen de hadi.
Evet, o da küçük. Heh, hadi şimdi dolduruyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet. Evet hazırız. Sonunda kuyruğum kurmuştu. İyi yaptınız. Evet ben de çok istiyorum. Ben de bir deniz kızıyım. Ay havuzu çok özlemiştim.
Ay evet.
Ben...
Evet Yasemin, çok iyi düşündün. Biraz da serinlemiş oluruz. Alın bakalım.
Evet çok güzel.
Ya bize de biraz bırakır mısınız? Tamam tamam, size de getiriyorum Ken. Sen hiç girmiyordun zaten. Ama Ken sen öyle giremezsin. Üstün ıslanacak. Sen önce üstünü çıkartmalısın.
Ben çıkartırım.
Tamam, sen üstünü çıkart. Size de koyuyorum. Hadi bakalım. Ken üstünü çıkardıktan sonra gelir.
Bizi unuttunuz ama ben de istiyorum.
Tamam.
Ya bizi unuttunuz ya. Hadi ya.
Hayır hayır, sizi unutmadık.
Cicciobello'lar su doldururken yüzünüze falan yüzünüze falan gelmesin diye sizi koymadık.
Balon.
Yoksa yüzünüze gelirdi. Tamam mı? Şimdi girin işte bakalım.
Balon istiyorum. Şimdi balonla oynayacağız.
Balonla mı oynayacaksınız? Tamam hadi bakalım oynayın. Masalcığım balonlarını ver de oynasınlar anneciğim. Ay ay ya. Burada durun çocuklar, ne yapıyorsunuz? Ay ben en iyisi yetişkin havuzuna gideyim. Ay ne oldu Barbie? Ya Cicciobello'lar.
İyi oldu biz de bu.
Cicciobello'lar birazcık böyle yaramazlık yapıyorlar. Orada balonla oynuyorlar. Ben de rahatsızlandım. Tamam tamam siz gelin burada böyle havuz keyfini burada yapın.
Gittin iyi oldu. Gittin iyi oldu anne, açık alan.
Aa, bakar mısın ya, koca havuz bunlara kaldı.
Evet.
Cicciobello'lar koca havuz size kaldı ama var ya siz çok fenasınız.
<laughs>
Ya biz de gireceğiz. Tamam hadi gelin bakalım. Hop. Hey çok güzel ama ben de balonla oynamak istiyorum. Tamam o zaman Cicciobello'ların yanına git.
Ben de istiyorum.
Ya ben de geliyorum çocuklar. Beni bekleyin. Hop ben de geldim suya. Hey, çok eğlenceli.
Ya siz çıkın ya, sizi istemiyoruz. Biz tek oynayacağız. Ay Cicciobello öyle olur mu? Bu havuzu herkes için kurduk. Sen de. Evet.
Evet olmaz, bu havuzu biz hepiniz için koyduk. Bakın büyük Barbie'ler nasıl güzel kendi kendilerine duruyorlarsa siz de hep birlikte oynayın. Hep birlikte oynayın.
Ben kaydırak.
Hep birlikte oynarken hem daha çok eğlenirsiniz. Aa, kaydıraktan biri geliyor. Hop Cicciobello kaydıraktan kaydı. Hop diğeri de kaydı. Hii, çok eğlenceli. Havuz havuz çok güzel. Hop hadi bakalım.
Aa, çok güzel öyle size ha.
Havuz havuz harikasınız.
Ay havuz çok güzel. Havuz, havuz, havuz. Ay.
Ay hele benim için bu havuzlar çok güzel oluyor.
Ben
Masal, Melek Gül.
Efendim?
Havalar da ısındı diye artık lütfen sık sık böyle havuz yapın olur mu bize?
Olur.
Ben de havuzda çok rahatlıyorum.
Olur.
Aa, Deniz kızı Chelsea ile bebeğim nerede benim?
Onu almayı unutmuşuz.
Ay neden unuttunuz? Onlar da zaten suyu çok seviyorlar. Onlar da deniz kızılar. Onları da getirin olur mu?
Biz çok yorulduk. Biz.
Aa tamam tamam bir daha onları da buluruz tamam mı? Masal bundan sonra daha sık su oyunları yapalım tamam mı? Onlara havuz kıralım.
Evet, de, deniz kızı da istiyor.
Tamam mı Melek Gül?
Tamam.
Arkadaşlar siz de böyle havuz ve su oyunlarını çok seviyorsanız hemen kanalımıza abone olup bu videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bizi sakın havuzlarda unutmayın. Evet.